CNCF serimizde bugün Knative'den bahsedeceğiz. Knative oldukça kapsamlı bir araç. Bu yüzden bugün biraz böyle bir hızlı başlangıca bakacağız. Genel olarak konseptlerinden bahsedeceğiz. Fakat ayrıntılı açıklamalarını ilerleyen ikinci veya üçüncü videolarımızda yapmak daha mantıklı olacaktır. O yüzden bugünkü basit bir başlangıç olacak. Knative'in fena sayılmayacak bir sitesi var. Sitesinde belgelendirmesi ayrıntılı sayılır. Şimdi en başta böyle vurucu bir cümleyle kendini tanıtıyor Knative. Knative serverless ve event driven uygulamalar geliştirmek için ve bunları açık kaynaklı fakat kurumsal seviyede geliştirebilecek bir çözüm olduğundan bahsediyor Knative'i. Burada da bilindik markalarını, örneğin IBM gibi, işte Bloomberg, Tata gibi firmaların, markaların Knative'e güvendiğinden bahsediliyor. Biraz daha devam edersek yine ana sayfasından. Neden serverless containers? Aslında serverless kavramı biraz ilginç bir kavram. Çünkü kelime anlamı olarak sunucusuz anlamına geliyor serverless bildiğimiz üzere. Fakat tabii ki yine bildiğimiz üzere hiçbir yazılım sunucuları olmadan çalışmıyor. Mutlaka bir yerde, cloud'da da çalışıyorsa bir noktada sunucuların olması gerekiyor. Burada kastedilen şey aslında sunucu kavramlarından sizi, yani geliştiricileri uzakta tuttuğu. Yani herhangi bir sunucu ayağa kaldırmanız gerekmiyor. Hatta Kubernetes'te zaten bu soyutlamayı sağlanmıştı. Fakat orada da bir işte Docker imajının oluşturulması, bunun pod şeklinde ya da deployment şeklinde Kubernetes'te çalıştırılması ya da yüklenmesi gerekiyor. Serverless kavramı da burada aslında bu ihtiyaca gerek kalmadığını söylüyor. Yani buradan soyutluyor geliştiriciyi. Sadece iş mantığınıza, iş kurallarınıza odaklanabileceğinizi söylüyor. Diğer konuları kendisinin halledeceğinden bahsediyor. Çok kısaca burada bahsettiğim maddeler üstünden de geçersek, daha basitleştirilmiş soyutlamalar ki bundan biraz bahsettik. Daha basit bir YAML'ınız oluyor özelleştirilmiş CRD'lerle. Otomatik ölçeklenme özelliği geliyor ve sıfıra kadar ölçeklenebiliyor. Yani hem sayısı arttırabiliyor artan yükle hem de yük olmadığında da sıfıra düşüyor trafik olmadığında. Daha farklı şekillerde sürümünüzü çıkabiliyorsunuz. Daha kademeli şekilde sürüm çıkmak için stratejileri var. Eventlerle entegrasyonu var demiştik. Eventing tarafı Cloud Event standardına uyuyor ve bu eventleri işleyebiliyor. Burada bir broker yapısı var ve tüm event driven uygulamalarda olduğu gibi bir kaynak, bir broker, yani aradaki mesajı taşıyan kişi ve sonucunda da bunun gittiği bir hedef uygulama oluyor. Ve bunu da halledebiliyor Knative. Ve de farklı mecralara entegre edilebiliyor ve genişletilebilir bir yapısı var. Yani pluggable şeklinde de bunu anlatıyor. Knative'in aslında iki tane ana temel bileşeni var. Bir serving tarafı var, bir eventing tarafı var. Serving tarafı aslında bildiğimiz senkron şekilde çalışan, bir istek attığımızda bu isteğin karşılanması ve direkt orada bekleyen istemciye cevabın geri dönmesi şeklinde çalışıyor. Yani aslında function kısmı bu serving'in altında yer alıyor. Buradaki kavramlar Functionless bir servis olarak geçiyor. Knative servis olarak geçiyor bunlar. Bunların bir revision oluyor. Yani aslında sürüm numarası denebilir. Aynı fonksiyonu diyelim önce bir sürüm çıktık, sonra onda bir değişiklik yaptık. Tekrar imaj oluştu. O tekrar deploy olduğunda yeni bir revision oluşmuş oluyor. Bir de tabii bu revision'lardan hangisine isteğin gideceğini yöneten route mekanizması var ki bu da işte kademeli sürüm çıkma ile ilgili yardımcı olan parça oluyor. Eventing tarafında ise burada da biraz evvel bahsettiğimiz gibi bir kaynak oluyor. Yani event'in kaynağı. Bir broker oluyor ki broker burada Knative'in kendisi oluyor. Burada aracıyı Knative oluşturmuş oluyor ve yine YAML içerisinde tanımlanan trigger'la, yani tetikleyici diyebiliriz ya da işte tetiklenecek yer ne olduğunu burada söylüyoruz. Bu da hedef oluyor aslında. Kaynaktan gelen event nereye, nerelere gitmesi lazım. Bu tarafı da triggers kısmı yönetiyor eventing'in altında. Genel tanıtımın ardından şimdi tutorial kısmına geçelim. İki tane tutorial var. Bir tanesi hızlı başlangıç, bir tanesi daha ayrıntılı bir kitabevi uygulaması geliştiriliyor. Biraz daha ayrıntılı tabii ki, daha fazla özellikten bahsediyor bu ikincisinde. Biz bugün hızlı başlangıç olanla ilerleyeceğiz. Çünkü bunda da hem serving hem eventing tarafının temel özellikleri tanıtılmış oluyor. Birkaç tane gereksinim var. Tabii ki bir kendi makinenizde Minikube ya da Kind'da Kubernetes kurulu olması gerekiyor. Tabii ki ona ulaşabilmek için kubectl de gerekiyor ve Knative'in CLI olan KN'i kurmak gerekiyor ve tavsiyesi 3 CPU, 3 RAM ile oluşan bir cluster yaratmayı burada tavsiye ediyor. Şimdi devam edersek Knative'i nasıl kuracağımızdan burada bahsediyor. Knative'in CLI'ını ben şu komutla kurmuştum daha önce. Şöyle kn version dediğimizde 1.15 olduğu görünüyor. Şu anda da en günceli zaten 1.15. Buradan devam edersek bize yardımcı olması için özellikle bu tutorial'da, bu hızdan başlangıç tutorial'ında Quick Start diye bir plugin'i var bu KN CLI'nin. Yine onu da Brew'le çok kolay bir şekilde kurabiliyoruz. Ben onu da kurduğum için geçiyorum. Şimdi burada devamında da eğer Kind kurduysanız burayı ben Minikube kurdum. Minikube'de bu işlemi nasıl yapacağımızı şurada anlatıyor. İşte 4 GB RAM de verilebilir ama benim denememde 3 GB, yani standart halde yeterli olmuştu. O yüzden şöyle bu komutu kopyaladım. Önce bir tabii Minikube'de ayakta olan bir şey var mı diye bakıyorum. Herhangi bir cluster kurulu değil. O yüzden kn quick start minikube deyip bu işlemi başlatıyorum. Bu tabii birazcık zaman alacak. Bu bittikten sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdi bu noktada bir sıkıntı yaşıyor olabilir Minikube'e kurulan cluster'ımız diyebilirim. Burada bir şekilde DNS ile ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Kube Core DNS yanlış bir adres alıyor. Tam bunun sebebini açıkçası çözemedim. İnternette arattığımda da pek denk gelmedim. Ama şu şekilde çözmeye çalışalım. Şöyle yeni bir terminal açalım. Burada cat etc resolv conf altında aslında benim makinemde 192.168.1.1 yazıyor. Minikube'den DNS podlarına bakalım. Şöyle bir core DNS var. Core DNS'in bir loglarını Bakalım. Şöyle bunu da sağ tarafa yapıştıralım. Şimdi burada böyle bir IP'den bulmaya çalışıyor. Yani şöyle bir IO timeout'lar alıyor maalesef. O yüzden bunda şu şekilde bir çözüme gidebiliriz. Burada Minikube'ün çalıştığı Docker container'ına bir girmemiz gerekiyor. Burada Knative isimli bir Docker container'ı var. Docker exec ile Knative'e 5 şeklinde girebiliyoruz ve burada cat etc resolv conf dediğimizde 192, yani farklı bir adres görünüyor burada. Bunu vi ile şöyle burayı 192 1 şeklinde değiştirip kaydediyorum. Mesela ping c3 google.com dediğimde çözümleyebiliyor. Buradan şimdi tekrar çıkıyorum. Ondan da çıktım. Bu tarafta da bu böyle communication error alıyor olsa da burası devam etti. Ha, bir de şunu da bir kontrol edelim. Biraz evvel loglara bakmıştık. Orada bir değişiklik yok ama yeni bir istek de yok tabii. Şimdi tekrar bundan çıkalım. Burada da Minikube'de bir tunnel yaratmak gerekiyor. Bu tunnel ayrı bir terminalde sürekli çalışıyor olması lazım. Bu tunnel gerekiyor çünkü Knative'in ingress servisine bizim makinemizden load balancer gibi ulaşabilmek için gerekiyor bu. Şimdi burada söylediği komutu kullanacağımız yeni bir pencere açalım, çalıştıralım. Tunnel successfully created diyor. Tamam. Burası. Şimdi devam edelim. Burada Enter'a basmamızı istiyordu. Bunu bastığımızda bu sefer de Knative Serving kurulmaya başlıyor. Minikube'ün kurulması birkaç dakika sürmüştü. Şimdi Knative'de birkaç dakika sürecek. O yüzden bu noktada videoyu durdurup sonra devam edeceğiz. Bu noktada şuradan görebileceğimiz üzere Knative Quick Start Plugin kurulumlarını tamamlamış gibi görünüyor. Arada bir tek Istio'nun daha basit alternatifi olan Kurya'yı kurarken şurada bir şifre istedi. O şifre de makine şifremiz şeklinde. Bunu girip devam ediyoruz ve işte kurulumları tamamlıyor. İlgili CRD'leri, eventing için, network katmanı için ve Kurya'yı, serving'i hepsini kurup tamamlamış oluyor. Bu noktada işte profile list komutunu çalıştırmamızı istiyor kontrol edebilmemiz için. Burada da Minikube'de Knative isimli bir cluster'ımızın kurulmuş olduğunu, sağlıklı bir şekilde ayakta olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bir sonraki adımda devam ediyoruz. Burada işte artık yani kurulumları tamamlayıp artık çalıştırmaya başlayacak. Knative Functions'ın ne olduğundan bahsediyor. Functions'ın Knative üzerinde basit bir programlama modeli sunarak fonksiyonları derinlemesine Knative Kubernetes Container veya Docker file'ları bilmeden yapabileceğimizden bahsediyor. Knative'in bunu sağladığından bahsediyor. Knative sayesinde Böyle stateless olan, yani herhangi bir durum tutmayan ve ya da event driven function'ları Knative servisleri olarak yaratma, Docker imajı oluşturma ve sonrasında da sunucuya yükleme, deploy etme aşamalarını Func CLI ile yapabileceğimizden bahsediyor. Bunu Knative'in CLI ile de yapabiliyoruz. Bunu biraz sonra göreceğiz. Aynı komutlar geçerli ikisi için. Burada da ne zaman bir function'ı build etsek ya da işte çalıştırmaya çalışsak aslında bir OCI formatında bir container imajı oluştuğundan, otomatik olarak yaratıldığından bahsediyor. Ve belirttiğimiz bir container registry'si, yani daha doğrusu imaj registry'sine bu yaratılan imajın kaydedileceğinden bahsediyor ve bu işlem otomatik olarak gerçekleşiyor. Ne zaman kodumuzu güncellersek biz sonrasında da işte çalıştırmaya veya deploy etmeye çalıştığımızda o Docker imajımız da tekrar güncelleniyor. Yine otomatik bir şekilde. Burada da fonksiyonları yönetmek için işte Func CLI'yi veya ona çok benzer şekilde knfunc plugin ile Knative CLI'ni kullanabileceğimizden bahsediyor. Şimdi devam edersek burada Func CLI'yi ya da knfunc pluginini nasıl kuracağımızdan bahsediyor. Ben bunların ikisini de kurdum ama knfunc'la ilerledim. En sonunda şuna bakmak gerekiyor. Knfunc version dediğimizde şu an güncel sürümü 0.42.1'miş. Devam ediyorum. Evet, bu noktada basit bir şekilde nasıl fonksiyon yaratabileceğimizden bahsediyor. Yine bunu da bu Func CLI veya knfunc plugin ile yapabiliyoruz. Knfunc plugin'i üstünden devam edersek şu şekilde bir komut çalıştırmamız gerekiyor. Bunu kopyalayalım. Knfunc create -l, yani language, hangi programlama diliyle olacağını söylüyoruz. Burada go ile hello isminde bir function oluşturmaktan bahsediyor. Ben bunun için bir şöyle knative diye bir dizine geçeyim. Kopyaladığımız komutta knative func create -l go hello dedim. Burada hello'ya bakalım. Böyle bir dizin yapısı olan, ya daha doğrusu böyle bir yapısı olan bir dizin yaratıyor. İçerisinde readme'si var. Basit bir func YAML'ı var. Go'la ilgili olan go mod ve handle go, onun da bir testi var. Şimdi bunlar üstünden bakalım geçiyor muydu? Şöyle devam edelim. Bu noktada function'ınızı yarattıktan sonra kendi durumunuza uygun şekilde kodu değiştirerek bir function çalıştırabilirsiniz diyor. Bu çalıştırma komutlarına geçmeden önce isterseniz şöyle bir hello'ya girdikten sonra func YAML'a bakacağız. Burada func YAML'ın içerisinde aslında metadatasını veriyor. Yani işte hello olduğunu, yani buradaki kullanılan şeylerle daha sonrasında Docker imajımızın tagini yaratacak. Burada bir cat readme'ye bakalım. Burada da işte basit bir readme ekliyor. Boilerplate function kodun handle.go'nun içerisinde incelenebileceğinden bahsediyor. Bir ona da bakalım. Handle.go. Böyle basit bir aslında Go function'ı yer alıyor. Yani bir response writer, request alan bir metodumuz var. HTTP isteğini işleyebilmek için kullanılıyor. Buraya aslında istediğimiz bir kodu yazabiliyoruz. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok aslında. Burada received request kısmı bizim için yeterli olacaktır. Bundan da çıkalım. Tutorial üstünden devam edelim. Çalıştırmayı deneyelim func run ile. Tabii biz kn func'ı kullanacağız demiştik. O yüzden şöyle kn func ile ilerleyelim yine. Kn func run şeklinde basit bir komutu var. Bunu çalıştırdığımızda bize bir Docker registry'sine ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Çünkü daha önce bahsettiğimiz üzere bir Docker imajı oluşturacak ve bunu bir registry'ye yollamak isteyecek. Tabii aslında func run dediğinde sadece imajı oluşturuyor. Onu registry'ye göndermiyor. Burada bence Knative'in ufak bir hatası var. Bu noktada registry almasına gerek yok gibi ama tabii etiketlemek açısından sanırım burada registry'yi kullanması gerekiyor. O yüzden burada örnek verdiği üzere bir registry söylüyoruz. Benim Docker Hub'daki registry adresim bu şekilde. O yüzden onu yazıp devam ediyorum. Şu anda fark ettiğiniz üzere yukarıda herhangi bir Docker file yoktu. Ama benim function'ım için imajımı oluşturmaya başlıyor. Burada ufak bir uyarısı var. Eğer ilk seferinizse bu ardışıl build'larınıza kıyasla daha fazla, daha uzun sürecektir diyor. Sonrasında da işte function'ın oluştuğunu söylüyor. Index Docker.io, walk config, hello, latest şeklinde ve sonrasında da o Docker imajını container şeklinde ayağa kaldırıp 8080 portunda dinleyecek şekilde çalıştırdığından bahsediyor. Bu noktada ayağa kalkan fonksiyonumuzu çalıştırmak için şöyle bir kolaylık sağlamış. Kn func invoke şeklinde çalıştırabiliyoruz. Bunun için şöyle bir yeni terminal açalım. Yine aynı yerde olmamız gerekiyor. Aynı dizinde. Hello'nun altındaydık. Burada func invoke dediğimizde bu şekilde bir post gönderiyor. Gelen post burada da görünebiliyor. Çünkü herhangi bir şey yapmıyorduk. O yüzden sadece gelen request'i basıyor. Şimdi devam edelim. Şimdi burada kendi makinemizde deniyoruz hala. Herhangi bir şekilde bir cluster'a, yani Minikube'imize deploy olmuş şekilde değil. Hatta Docker PS dediğimizde burada zaten Minikube vardı. Bir de üstüne ek olarak bu yeni inşa edilmiş Hello isimli container'ımızın, daha doğrusu imajı çalıştıran bir container oluşturulduğunu görüyoruz. Şimdi bu noktada mesela kapatıp çıktığımızda burada da bu yukarıdaki imajı kullanan container'ın kaybolduğunu görüyoruz. Peki tekrar tutorial'ımızdan devam edelim. Şimdi burada da bu fonksiyonu nasıl Kubernetes cluster'ında çalıştırabileceğimizi anlatacak. Burada direkt böyle komutun olduğu yere geçiyoruz. Kn func deploy --registry şeklinde geçiyor. Bunu yine çalıştıralım. Kn func deploy. Bahsettiğim sıkıntı buydu aslında. Yani hem func run'da Docker'a yüklemese bile, Docker Hub'a yüklemese bile imajınızı registry'yi soruyor. İşte yine burada da aynı şekilde soruyor. O yüzden tekrar şunu yazmamız gerekiyor.
Burada tabii şöyle bir şey yazdı. Yine sanki build edecekmiş gibi yazdı önce. Ama sonra fonksiyonun güncel olduğundan bahsetti. Çünkü herhangi bir kod değişikliği yapmadık. O yüzden build etmeyeceğini söyledi ve zaten burada da tekrar bir Docker image build etmediğini görebiliyoruz. Devamında pushing function image to registry, yani bizim Volkan Tüfekçi repomuza göndermeye çalışıyor. Burada tabii ufak bir hata aldık. Bu sorun da ara sıra yaşanabiliyor. O yüzden şöyle bir nasıl çözeceğimize bakalım. Burada şöyle bir komut var. Biraz daha parametre geçiyoruz func deploy'a. İşte bu build'ın type'ını söylüyor. Aslında S2I diye standart bir yapı var. Zaten hep bununla yapıyor ama yine de şunu belirtmek sanırım bu sorunu çözüyordu. Yine registry istiyor bizden. Registry'nin bu olduğunu söylüyoruz. Aslında bu noktada bir eğer daha önce girmediyseniz, yani Docker login olmadıysanız sizden bir login olmanızı istemesi gerekiyor. Şimdi tekrar build ettiğini söyledi. Şöyle gene yanda bir Docker images grep hello diyelim. Evet, bununla yapınca biraz daha düzgün bir imaj oluşturuyor. Burada layer'ları oluşturup gönderiyor. Bir yandan biz şurada hub.docker.com giriş yapalım. Şöyle volkantüfekçi/hello var burada. Bir dakikadan önce gönderildiğini söylüyor ki burada da zaten şöyle push kısmı bitti, digest'i verdi, tamamladı. Bu aşamada aslında Kubernetes'e deploy etmeye çalışıyor. Bakalım, bu noktada da bir sıkıntı yaşanabilir. Bir iki kere böyle bir sıkıntı da yaşamıştım. Şimdi aslında gene kubectl logs'tan bir core DNS'e bakalım. Evet, core DNS böyle hata veriyor ama şu tamamladığını söyledi. Bir bakalım, eğer çalışmazsa bir farklı bir yöntem uygulayacağız. Şimdi buradaki adresi kopyalayalım. Burada slip.io'yu kullanıyor. Bu serviste sizin yazdığınız adresi aynen size geri gönderen bir DNS gibi çalışıyor. Burada adresi yapıştıralım. Bastığımızda aslında bize şöyle bir sonuç dönüyor. Şimdi burada ayağa kalkan bir podlara bakalım. Şöyle bir bu konuya geri döneceğiz. O esnada işte kubectl'imiz zaten ayarlanmış vaziyette. Minikube'ün avantajı. Minikube'e bakacak şekilde kubectl'i değiştiriyor. Burada get pod diyelim. Şu anda burada hiçbir pod olmadığını söylüyor. Biraz vakit geçtikten sonra, çünkü yani 2 ya da 3 dakikaydı galiba. Eğer istek gelmezse, istek gelmediğini fark ettiğinde Knative ayağa kaldırdığı podu kapatıyor. Şimdi tekrar adresimize gidelim. O adrese deploy olduğunu söylemişti. Çalıştıralım. Biraz fark ettiğiniz üzere vakit aldı. Mesela bir kere daha istek atsam anında geliyor. Hemen burada tekrar get pods dediğimizde ayağa kaldırdığını görüyoruz uygulamamızı. Yine birazcık beklersek birkaç dakika sonra, yani işte 2 ya da 3 dakikaydı. Bu podu Knative'in kapattığını da görebiliriz. Bu şekilde çalışıyor uygulamamız. Tekrar tutorial'ımıza dönelim. Deploy yapmıştık. Şurada dediğim gibi bir hata aldık.
aldık. O hatayı aldıktan sonra şu şekilde bir komutla -b s to i ve --build'ı belirttiğimizde buradaki ufak bir hatayı düzeltiyor sanırım. Yani Knative'in de küçük böyle bu tip bir bug'ı olabilir. Şimdi devam edelim. Aslında devam etmeden önce bir şunu kontrol edelim. Kubectl get pods dediğimizde yine aradan vakit geçtiği için pod'u kapattığını, yani autoscale'da sıfıra indirdiğini görmüş oluyoruz bu sayede. Tekrar devam edelim. Burada da bir işte Hello World Knative servisini yaratacağımızdan bahsediyor. Aslında serving tarafına giriyor. Daha sonra eventing'i anlatacak. Serving tarafında da işte hello yanına da ne geldiyse onu basacak bir Knative service yapmayı nasıl yapılacağını anlatıyor. Bu noktada şimdi bizim yaptığımızdan farklı olarak biz burada bir function'ı işte bu şekilde bir bize proje oluşturmuştu. Şimdi onu kullanmak yerine direkt Knative'in hazırlamış olduğu Hello World Go'yu kullanabileceğimizden bahsediyor. Aslında burada YAML'ınız olsa, yani mesela bir Argo CD ile bu mevzuyu GitOps vasıtasıyla yapıyor olsanız nasıl yapacağınıza yönelik bir anlatım gibi değerlendirebiliriz bunu. Çünkü Knative ile biz biraz evvel işte function'ın içerisine girip buradayken kn func run, kn func deploy komutlarını çalıştırmıştık. Ama bu şekilde de bir servis oluşturma yöntemi var aslında. Şimdi bunu deneyelim. Kn service create hello diyelim. Yani aslında şu YAML'ın yaptığının aynısını yapmış olacak. Yapıştıralım. Tabii bir hello isimli servisimiz var tabii. Çünkü ikisi çakışmış oldu bu sefer. Şu şekilde kubectl get ksvs, yani Knative service dediğimizde böyle hello görülüyor. Şuradan delete hello diyelim. Hello Knative servise gitti. Tekrar create hello dediğimizde bu sefer bu imajı kullanarak çalıştırılacak. Evet, burada şöyle bir hata alıyor. İmajı çekemediğinden bahsediyor. Bu hata aslında biraz sonra dönelim dediğimiz mevzudan kaynaklanıyor. Bizim bir DNS kodumuz vardı ve maalesef şu şekilde hata veriyordu ki 53 port olduğuna göre aslında DNS ile ilgili olduğu da zaten buradan da belli oluyor. Şimdi biz Minikube'ün Docker container'ında exec'le içerisine girip resolve conf'unu düzeltmiştik onun ama buradaki pod'u baştan başlatmadık. O yüzden şimdi bu pod'u baştan başlatalım. Delete pod diyelim. Şimdi yeni bir pod ayağa kalkacaktır. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Kubectl logs -f -n kube system diyelim. Evet, şu anda bir hata vermiyor gibi. Buradan tekrar deneyelim.
Evet, tabii gene servis var. Onu K service hello'yu sildik. Yenisine bastık. Evet, bu sefer yapabildi. Bu tip bir sorun yaşandığında belki Mac'e özgü olabilir ya da Minikube'e özgü olabilir. Yapacağımız şey Minikube'ün Docker container'ın içerisine girip resolve conf'u düzenlemek kendi makinemizdekine benzer şekilde. Sonrasında da Core DNS podunu, Minikube'ün içerisindeki Core DNS podunu baştan başlatmak. Bu sayede sorun çözülüyor gibi duruyor. Şimdi bunu kapatalım. Bu noktada yine şu adrese deploy etti. O zaten bizde açıktı. Buraya gidip yenileyelim ve Hello World geliyor bu sefer. Çünkü burada farklı bir imaj kullandık. Knative'in Hello World Go'sunu kullandık. Default'unda environment target world olduğu için Hello World basıyor. Devam edelim. Auto scaling konusuna giriyor burada. İşte sıfıra indiğinden bahsetmiş ve göstermiştik zaten. Burada yine onunla ilgili bir uygulama yaptıracak. Daha doğrusu uygulamamızda değişiklik yaptıracak. Şimdi buradan bahsettiği şekilde get k svc dediğimizde biz de benzer şekilde görebiliyoruz çıktıyı. Bu sayede Knative servislerini listeleyebiliyoruz. Knative'e ulaşmak için curl atabileceğinizden bahsediyor. Burada tabii şu komut aslında işe yarar komut bu gibi. Çünkü bize yukarıdaki URL'i veriyor. Biz tabii bunu zaten tarayıcıda denediğimiz için bu noktada bunu geçiyorum. Autoscaling'den bahsettiği kısımda da aslında bizim yaptığımız uygulamaya benzer bir şey yapıyor. Bir süre sonra, daha doğrusu kubectl get pod deyip önce bakıyor. Hatta biz de aynı şekilde çalıştıralım. Şöyle watch komutuyla get pod dediğimizde gördüğünüz üzere terminating diyor. Kapattı. Çünkü bir istek gelmiyordu oraya. Hemen buradan geçelim. Tekrar isteğimizi attığımızda hemen çok hızlı bir şekilde konteyneri ayağa kaldırıyor ve bize cevap dönebiliyor. Evet, bu işlemleri yaptık biz de. Kubectl watch'tan çıkalım ve devam edelim. Burada traffic splitting konusuna giriyor. Knative'in traffic splitting özelliği aslında oldukça faydalı bir özelliği. Traffic splitting Türkçe'ye çevirirsek böyle trafiği ayırmak gibi düşünebiliriz. Bunu nerede kullanıyoruz? Blue Green deployment'ta veya Canary deployment'ta. İşte bunları da çok kısa söylemek gerekirse Blue'da bir trafiğiniz Blue'ya akarken aynısının yeni sürümünü Green olarak deploy ediyorsunuz. Blue'ya %100 trafik gidiyorken Green'e sıfırken tık o değişikliği yapıyorsunuz. %100 Green'e gidiyor. Blue'ya sıfır şeklinde tutuyorsunuz ama herhangi bir sıkıntı olursa geri dönmek kolay oluyor tekrar Blue'ya %100 trafiği çevirerek veya Canary Deployment'ta da yeni bir sürüm çıktık. Yeni bir revision Knative dilinde. Bu yeni çıktığımız revision'a sadece %1 trafik verebiliriz. Yani böyle çok az bir trafik vererek bir sorun var mı bunu kontrol edip hala %99'unu eski sürümümüzde devam edebiliriz. Bir sorun yoksa tekrar onu %100'e çekip eski sürümden kurtulabiliriz. Bu da Canary Deployment olacaktır çok kısa bir şekilde kabaca. Şimdi burada bunu yapabilmek için tabii mevcut bir sürümümüz var bizim. Kubectl servisimiz vardı bir önceki adımda yaptığımız. Şimdi orada ufak bir güncelleme yapıyor. Yani bizim Fonksiyonumuzu, kodunu değiştirdiğimizi düşünelim. Orada bir güncelleme yaptığımızı düşünelim. Onu simüle etmeye çalışacak. Burada da yaptığı şey aslında gene aynı hello servisini kullanıyor. Sadece şöyle bir güncelleme yapıyor. Artık target world yerine knative olsun diyor. YAML olarak da görmek istersek yine aynısı tamamen. Sadece target kısmı, environment variable değişiyor. Biz de bunu hemen uygulayalım. Kn service update hello diyoruz. Hemen hazır oluyor ve tekrar deploy ediyor. Son revision'ında hello 002 olduğunu söylüyor. Şimdi tekrar buradan devam edersek yani benzer şekilde çıktıyı aldık. Mevcut Knative servisini güncellediğimiz için de URL'in değişmeyeceğini söylüyor. Ama yeni revision'ımızın böyle hello 002 olduğunu söylüyor. Bir önceki hello 001'di. Şurada da böyle görünüyor. Podlardan takip etmek istersek. Yine mesela kubectl get pod, şu önceki çalıştırdığımız komutu çalıştırırsak şu anda da 002 olduğunu görüyoruz. Buradan servisimize gidelim. Hello World'tu. Hello Knative oldu artık. Şimdi geri dönüyorum tekrar tutorial'a. Aynı şekilde bu output'u gördük. Tabii şimdi mevcut ne revision'lar var bizim cluster'ımızda? Bunu görmek için de böyle kubectl get revisions veya kn revisions list diyebiliyoruz. Bu sefer de kubectl de şöyle ilerleyelim. Kubectl get revisions dediğimizde ilk deploy ettiğimiz hali 1, yani Hello World basıyordu bu. İşte ikincisi yani Generation 2, ikinci revision. Bu da Hello Knative basıyor. Şuradan da sıfır replikanın ayakta olduğunu, burada da bir replikanın ayakta olduğunu görebiliyoruz. Çünkü biz o şekilde update demiştik ve birinci revision yerine ikincisinin çalışmasını istemiştik. Benzer çıktıyı buradan görmüş olduk. Burada söylediği şey kn command'ını çalıştırırsak bir de trafik diye bir kısım görüyoruz diyor. O yüzden o da kıymetli. Şöyle kn revisions list'i alalım. Bir de o şekilde bakalım. Bu şekilde baktığımızda burada trafik kolonu geliyor ve trafiğin şu an görüldüğü üzere %100, yani tamamı ikinci revision'a gidiyor. Buradan devam edelim. Evet, burada benzer şekilde %100 olduğundan bahsediyor. Tamamını bu revision'a attığından bahsediyor, yönlendirdiğinden. Şimdi trafiği ayırmak asıl aslında önemli kısma gelmiş oluyoruz burada. Şu şekilde yine YAML'la da yapılabiliyor. Yani bu kısım zaten benzer şekildeydi önceden çalıştırılan. Sonrasında şöyle trafik kısmının altına işte latest revision'a 50, sonra latest revision olmasın. Hangi revision olsun? İşte 001 olana da trafiğin %50'sini ver anlamına geliyor burası. Yine biz tabii KN'le başladığımız için onunla devam edelim. O da benzer şekilde Hello Knative servisimizde diyor ki trafiğin %50'sini bu 001 revision'a gönder. Kalan %50'sini de sonuncu revision neyse ona gönder diyoruz. Burada da zaten söylüyor. Bizim durumumuzda sonuncusu 002. Şimdi tekrar yine komutu yapıştırdığımızda işte bir değişiklik olmadığını falan söylüyor 002'de. Biz şimdi gene bir podlarımıza bakalım. Şu an hiç istek gelmediği için kapalı. Ama bir de trafik Durumumuzu görmek için KN Revisions list diyelim. Burada trafik artık %50-50 dağılacağını söylüyor. Benzer şekilde aynı çıktıyı görmüş olduk. Tekrar URL'e ulaşın diyor. Hemen gidiyoruz. Hatta burada da watch komutumuzu çalıştıralım. Şu an hiçbir pod yok. Ve Knative'e gittiğimizde hemen bir tanesi ayağa kalktı. 002 olan. Buraya böyle birkaç istek attığımızda bu sefer Hello World'ler de gelmeye başlıyor. Sağ tarafta görebileceğiniz üzere World ve Knative. Şu watch'u kaldırıp bakarsak da iki tanesi şu an ayakta. Birisi birden, bir tanesi ikiden. Traffic splitting, yani trafik ayırma kısmı da böyle. Bu noktada aslında biz böyle %50'lik bir canary yapmış gibi olduk. Sanki blue green gibi oldu. Aslında daha doğru bir tabirle tam blue green gibi olmadı şu an, yani geçiş aşamasında gibi düşünebiliriz. Yani 002'yi %1 ile başlatsak sonra işte 5, 10, 50 şeklinde devam ederken bir sonrakinde de %100 yapıp 001'i de buna hiç trafik gelmemesini sağlayabiliriz. Traffic splitting de bu şekilde. Şimdi video bu noktada epey uzun olduğu için eventing kısmını da bir sonraki videoda işlemek üzere. Görüşürüz.